Dinimiz e, genelde fıtrata müdahalenin e, pek de hoş olmadığını söylüyor, değil mi hocam?
Evet, doğrudur.
Ama sorumuz şöyle diyor ki bazı insanlarda bu bozukluklar olabiliyor. Yani beş parmağı olması gerekirken altı parmağı olanlar oluyor. Bunlar ameliyatla, operasyonla bunları aldırsalar acaba fıtrata müdahale mi etmiş olurlar?
Bunun hiçbir sakıncası yok. Bu normal bir durum değil ki. Yani altı parmaklı olmak normal bir durum değildir. Fıtrata uygun olan beş parmaklı olmaktır, değil mi? Elin beş parmaklı olması veya ayağın her neyse beş parmaklı olmasıdır. Altıncı parmak oluşmuşsa bu zaten normal dışı bir e, durumdur. O duru, normale döndürmek elbette ki caizdir. Onun hiçbir sakıncası yoktur. Bu fıtrata da müdahale sayılmaz. Ha şimdi bazıları mesela e, dişlerini e, güzelleştirmek için aralarını e, açarlarmış cahiliyet döneminde. Dişleri e, törpüyle, eye ile arasını açtırırlarmış. Biraz güzel görünmek için. O zamanki anlayışa göre belki bu Hı hı. zamanda yaparsanız hoş karşılanmaz da belki.
Evet.
Ha, işte o fıtrata müdahale.
Şimdi de porselen kaplatıyorlar vesaire.
Ha, şimdi, hayır porselen de mesela tabii diş varken porselene niye ihtiyaç duyacağım? Ha, dişiniz diyelim ki çürüdü, çekildi. Yerine takarken elbette ki porseleni tercih edebilirsiniz. Normal e, sıradan e, maddelerden yapılan dişleri taktırabileceğiniz gibi porselen de taktırabilirsiniz. E mesela e, savaşta bir sahabi Arfece isminde e, burnu yaralanıyor, e, kesmek mecburiyetinde kalıyorlar burnunun bir kısmını. O zaman Peygamber Efendimiz e, gümüşten yaptır diyor bir burun.
Hı hı.
Gümüşten yapınca o biraz koku veriyor herhalde. Sonra altından yaptır diyor. Bunlar yani fıtrata müdahale değildir. Bir nevi tedavidir bu. İşte altı parmağın altıncısını, o fazladan olanı kesmek, vücudun normal şekline dönmesini sağlamak fıtrata müdahale sayılmaz.
Evet.